Emma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim estaizu billah bismillahirrahmanirrahim. Fekultu estağfiru rabbakum innehu kâne gaffâra yursilis semâ aleykum midrara. Sadakallahul azim. Cumamız mübarek olsun, Recep ayımız da mübarek olsun. Allah'a hamdü senalar olsun ki güzel aylara, güzel vakitlere Rabbimiz bizleri ulaştırdı yine. Bütün Türkiye'nin, özellikle İstanbul'un, büyük şehirlerin sıkıntılı olduğu bir durum söz konusu ki herkes sulardan dert yanıyor. Sularımız azalıyor, sularımız eksiliyor. Nuh aleyhisselam bunu çok zaman öncesinden kavmine anlatmıştı, kavmine bildirmişti. Allah Teala onları Kur'an-ı Kerim'inde anlatıyor Nuh suresinde. Nuh aleyhisselam biliyorsunuz çok uzun zamanlar kavmini hep Allah'a çağırdı, Allah'a davet etti. Gece ayrı davetler yaptı, gündüz ayrı davetler yaptı. Genel toplu olarak ayrı anlattı. Tek tek gidip böyle hani belki o toplumun arasında kabul etmeye utanıyordur diye tek tek gidip kişi kişi de dolaşıp herkese böyle anlattı. Defalarca dayak yedi. Defalarca dövüldü, sövüldü, kovuldu, her şey yapıldı. Defalarca anlattı. Yaptığınız yanlışlardan dönün dedi onlara. Hiçbir seferinde de onu dinlemediler. Ne zaman ki Nuh Aleyhisselam onlara hakka davet etse ellerini kulaklarına koydular. Elbiselerini üzerlerinden çektiler. Arkalarını döndüler, gittiler. Hep aynı tavrı sergilediler. Nuh Aleyhisselam onlara diyor ki فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Ya yanlışları yapıyorsunuz. Eksikleriniz çok. Haktan çok uzaktasınız. Ama Allah'tan affınızı dileyin. Allah gafurdur. Allah gaffardır. Çok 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 aşırı günahları siler. Öyle bir siler ki ne günah defterinde onun bir izi kalır, ne melekler tarafından bir hatırada kalır, ne senin aklında kalır, ne onu Allah yarın senin karşına çıkartıp senin yüzünü kızartır kıyamette. Öyle siler. Şimdi bugün telefondan, bilgisayardan bir şey sildiğin zaman ne oluyor? Geri dönüşüme gidiyor. Çöp kutusunda kalıyor. Oradan da silmen gerekiyor. Oradan da silsen, e bir uygulama yüklesen tekrar sildiğin bütün her şeyi geri yükleyebiliyorsun. Öyle bir şey değil Allah'ın silmesi. Allah sildi mi külliyen daha geri gelmez. Ama ihlasla tevbe edip Allah'a yönelmek lazım. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Siz Rabbinizden af dileyin ki cezası يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا. Allah da size yağmurlarını göndersin. Siz affınızı dileyin ki Allah da yağmurlarını göndersin. Daha başka bir söze hacet yok bu durumda. Allah Teala bildirmiş Nuh Aleyhisselam'ın sözüyle. Kur'an-ı Kerim'inde bu ayetleri koyması, orada bunları anlatması bize hikaye olsun, masal olsun diye değil. İnsanoğlu hep aynıydı. Dün neyse bugün de aynı. Dün Nuh Aleyhisselam anlatıyordu. Bugün peygamberlerin varisi alimler anlatıyor. O gün onun sözüne karşı gelen insanlar Bugün aynı sözleri kullanıp da karşılarına dikiliyorlar. Aynı alaya alır tavırları sergiliyorlar. Aynı hareketler iki taraftan da sudur ediyor. Allah'ın vahyi de yine aynı. Siz affınızı dileyin, Allah da yağmurlarını göndersin. He, Allah yağmuru gönderir, bir de bela olarak da gönderir. Hepsini bir anda gönderirse ne olur? Sel olur, felaket olur. Öyle de değil. Midrara, ölçülü, yerli yerince, her yere kendi miktarınca. He, Allah her şeyin ilmine sahiptir. Sen yeter ki Allah'tan affını dile, yanlışlarını itiraf et. Gittiğin yoldan geriye dön. Allah ikramlarını tekrar nazil etsin, tekrar indirsin, üzerine sayeban etsin. Yağmur konusunda Hazreti Ömer radıyallahu anh halifelik zamanında kıtlık olmuştu bir sene. Hazreti Abbas'la birlikte çıktılar yağmur duasına. Tabi sahabenin büyükleri de var bir sürü. Allahu Teala'ya dua ederken o esnada Hazreti Ömer şöyle dua etti. Hazreti Abbas radıyallahu anh Peygamber Zişan'ın amcasının elinden tuttu. Yaşça Efendimiz'den de iki yaş yaşlıydı. Yani Hazreti Ömer'den de çok yaşlı. Dolayısıyla onun elini tuttu. Peygamberinin amcasının hürmetinden senden istiyoruz yağmuru diye dua etti. Dua bitmeden, daha oradan dağdan aşağıya inmeden yağmur yağmaya başladı. Demek ki anlamamız gereken bir derste ne? O büyük insanların takındığı hal, bizler de eğer Allah'tan bize yağmur indirmesini istiyorsak, Allah'ın yağmur gibi diğer ikram, ikramlarının da bizim üzerimize gelmesini istiyorsak, Peygamberi zişana yakın olan zatlardan istemeliyiz. Onların hürmetine Allah'tan istemeliyiz. Böyle onların hürmetine Allah'tan istemeliyiz ki Allah hem zahiri yağmurlarını hem manevi yağmurlarını üzerimize indirsin.